Arkadaşlar burada buzağıları emziriyoruz. Orada da kedileri. Kedi yavruları buraya, bu ahırda yavrulamıştı. Burada da büyüdüler. Yalnız bu buzağları bağlasak da bakın birbirini emiyorlar. Ve emdirmeden bir türlü kurtaramadık. Bitti. Bu dişi olan prenses. Bu Şarole'nin buzağısı. Şu Simente'nin buzağısı. Bu ise Mondofon ilk doğuran düveler var ya, inekler, onun buzağısı. Üçü erkek, şu dişi. Dört tanesi. Ee, bu sene yedi tane doğurmuştu. Üç tane buzağı gitti. Üç tane inek satıldığı için arkadaşlar. Bakalım bunlar seneye nasıl olacak. Bunlar da minik kediler. İki tane kedi, iki kardeş doğurdu arkadaşlar. İki kardeşin yavrularını birlikte büyüttüler. Burada süt veriyoruz. Şurada, şuraya doğum yapmışlardı. Şimdi sütü buzağları verirken bu biberonu arkadaşlar şey yapmayın. Bakın biberonu ne yapmışlar? Hep yırtmışlar. Biberonu temizlemeden diğer buzağı vermeyin. Onun suyun içine temizleyip e, buzağı verin. Çünkü ondan ona bulaşma olabiliyor. Gerçi bakın şöyle şimdi şu an emmeye başladılar bunlar. Böyle de bulaşıyor mikrop ama yapabileceğiniz kadar, yani en azından kaçınabildiğiniz kadar mikroptan kaçındırmaya çalışın. En sevmediğim şöyle birbirlerini emmeleri. Bağlasan olmuyor, açık bıraksan olmuyor. Uzak bağlayacaksın, ona da yer lazım. Maalesef çözüm yok. Görüşmek üzere. Bu arada bir maşallah yazarsanız sevinirim yani. Görüşmek üzere. Bakın bu da <laughs> bu da şu erkek de birbirine çok benziyor.